İyi akşamlar arkadaşlar. Hazırsak hocamızın maç görüşleriyle başlayabiliriz.
Yes, um, before the game, <clears throat> we know that it's um, maybe very difficult today.
E, maçtan önce e, bugünün bugünkü e, maçın hakikaten zor geçebileceğini biliyorduk.
And we have to say it really clear uh, when we miss eight regular players, eight players from the starting eleven.
E, açık bir şekilde de e, şunu söylemek lazım ki ilk on birimizden sekiz e, oyuncuyla oyuncu eksik bir şekilde çıktık bu maça.
It is very difficult to, to make a point or to make a good result against a team like Beşiktaş.
E, bu durumda tabii e, Beşiktaş gibi bir rakibe karşı puan ya da puanlar almak hakikaten çok zordu.
But I can say that the team gave their best, uh, the, the young guys. Uh, what can I say about uh, Kayra, Arif or uh, the other youngs? Uh, they gave their best. Uh, it was a difficult situation for them, but they gave their best.
E, şunu da belirtmek isterim ki e, takımdaki oyuncularımız elinden geleni yaptı. Genç oyuncularımız Kayra ve Arif hakeza e, ellerinden gelen mücadeleyi ortaya koydular.
So for us it's important now uh, that we have uh, a good recovery and have to focus on the next game.
E, şimdi e, bizim yapmamız gereken iyi bir şekilde dinlenmek ve önümüzdeki maça odaklanmak.
And this next game we will have a different squad, we will have different players which are available, and uh, that and then we can show a completely other face.
E, ve tabii ki e, bu önümüzdeki müsabakada e, farklı oyuncular ve e, farklı bir şekilde çok daha kuvvetli bir şekilde yüzümüzü, gerçek gücümüzü göstereceğimizi düşünüyorum.
Ee, geride kalan altı haftada iki yenilgi, dört beraberlik ve bir türlü alınamayan galibiyet hasreti. Ee, hocamız kendini böyle bakıldığında başarı sırasında skalasında nasıl görür ve yavaş yavaş kamuoyunda ya da taraftar nezdinde istifa söylentileri var. Bu hocamın kendine nasıl bir kredi sunuyor, onu da öğrenmek isterim.
Uh, so right now, uh, in six weeks, uh, we get uh, two lost and four uh, draw, as you know. And uh, when you look to this table, uh, do you consider yourself successful? And in the media, in, in some social uh, sources, and also uh, people saying that you will resign or not.
No, uh, we have to, we have to, uh, when we look back, we have to look game by game. Uh, we brought three draws from, from away.
E, maç maç bak bakarsak eğer bu altı maça e, bu üç e, bunlardan üçünü deplasmanda e, berabere kaldık.
And we had a game against Galatasaray at home and Giga Göztepe. They are position one and two in the in the league.
E, yani evimizde de Galatasaray, bu maçtan evvel Galatasaray ve Göztepe ile e, oynadık ki onlar da ligin birinci ve ikinci sırasındalar.
And today the, the, the game with the, I would say, with the weak squad.
E, bugün de e, ne yazık ki Beşiktaş'a karşı e, daha e, az kuvvetli, daha zayıf bir kadroyla e, çıkmak zorunda kaldık.
We will work hard in the next weeks and we will be successful, I'm sure, uh, with this squad uh, when, when all the players are back. And I hope uh, that we have soon all the players available. Uh, I have the squad in my head uh, which uh, can play when everybody is getting back from injury or getting back from the regular uh, regulation. So yes, I'm, I know we, we will be uh, we will be successful, but uh, we need the time.
E, tabii ki e, önümüzdeki maçlarda e, statü gereği oynayamayan oyuncularımızın, sakatlıktan e, dönecek oyuncularımızın e, gelmesiyle birlikte e, çok daha kuvvetli bir şekilde, güçlü bir şekilde geri döneceğimizi ve oynayacağımızı düşünüyorum. E, tabii kafamda e, ben de bu bütün oyuncuların e, en iyi şekilde e, aramıza katılmasını e, istiyorum. Ve e, bu maçlarda önümüzdeki süreçte e, başarız, başarılı olacağımıza dair, başarısız olacağımıza dair herhangi bir şüphem yok.
Un- until today, we had not one game with the full squad, and this is not good.
Yani bugüne kadar oynadığımız hiçbir maçta e, tam kadro olamadık ve bu ne yazık ki güzel bir şey değil.
Başka sorunuz var mı? Buyurun.
Gazete Press nokta com Ersin Özden. E, hafta başı Türkiye Futbol Federasyonu'na yirmi yedi kişilik e, futbolcu e, listesi verildi. Ali Karimi ve Yaw Akah bu listede yer almadı. Bu futbolcularla ilgili sorun nedir? Neden yer almadı?
Um, and the final list of twenty-seven players given to the federation, uh, the names of Ali Karimi and uh, Yaw Aka was not there. So what was the reason of this decision?
We can only have twelve foreign players, and uh, About the position, it was difficult to, to make the, the right decisions, but uh, uh, I don't know uh, which other player we had to to put out from the list. Um, this is this is when when you change um, the squad like we did. This is the that was the first step, and um, yes, it is like it is. It's it's not not a good situation when you uh, have to put two players out.
Ee, bunun tabii e, şöyle bir sebebi var. Bildiğiniz gibi on iki yabancı artı e, iki tane de genç oyuncu e, kuralı var. E, bu e, kural doğrultusunda da e, biliyorsunuz birçok transfer yaptık e, sezon e, başlamadan evvel. E, ve e, hangi e, oyuncuları e, dışarıda tutacağımız e, konusunda bir karar vermemiz gerekiyordu. E, bir karar verdik neticesinde. E, şu anki durum e, bu. Yani e, olan e, olan durum e, bu iki oyuncunun e, bu nihai listenin dışında kalması oldu.
Çok özür dilerim. Ali Karimi ile şahsi bir sorun var mı? Onu da sorabilir miyim? Bir tartışma olduğunu duydum çünkü.
We just heard he says that there is a discussion with Ali Karimi. This is true or you have any personal problem with him?
No, no, absolutely not. No, no.
Kesinlikle hayır. Kesinlikle hayır.
Başka bir soru var mı? Teşekkürler, iyi akşamlar.
Okay, thank you.